Bu biberlerin kilosu ne kadar?
yirmi beş rupi.
Tamam, bir kilo ver bana.
Aa, yarım kilo bamya istiyorum.
Tamam.
Hayır hayır buraya. Şunlar ne kadar?
Kilosu yirmi rupi.
Bir kilo ver. Bundan bir buçuk kilo. Lütfen. Ne kadar?
elli rupi.
Alın bunu. Bu ne?
Yazıyor işte, okuyun.
Kasap abi. Kasap abi. Kasap abi. Kasap abi.
İçça kızım.
Kasap abi. Sana ne oldu böyle? Nasıl bu hale geldin? Seni kim yaraladı? Hani sen Satya ve Sachi hakkında bir şey söyleyecektin bana. Sonra birden kayboldun ortadan.
Şşt, sessiz konuş. İnsanlar duyacak. Korktuğum şeyler birer birer başımıza geliyor. Satya ile Sachi beni ölümle tehdit etti kızım.
Sen ne dedin?
Evet kızım, canımı zor kurtarıp buraya kaçtım.
Kasap abi, benimle eve geleceksin. Beraber gidip babamla Veer'e her şeyi anlatacağız. Benimle eve gelmelisin. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Sana söz veriyorum. Hiçbir şey olmayacak. Lütfen.
Kızım anla, ne olur anla. Benim çok az vaktim kaldı.
Lütfen Kasap abi.
Çok tehlikeli bunlar. Bak, sen Veer'e göz kulak ol yeter. Veer'e hiçbir şey olmasın kızım. Ben gidiyorum.
Veer mi? Veer'le ne işleri var ki onların? Söyle lütfen. Veer'e ne olacak? Söyle.
Sen oraya bak, ben de buraya bakıyorum.
Ama...
Kızım, sen git buradan. Git kızım. Çabuk eve git kızım. Veer'e göz kulak ol. Kızım Veer'e hiçbir şey olmasın. Veer'e göz kulak ol, tamam mı?
Kasap abi. Kasap abi lütfen dikkat et.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।